Değerli üyelerimiz, hepinize merhabalar. Yeni bir soru cevap videosu içeriğiyle birlikteyiz. Örnek soru çözümleriyle e, mevzuat üzerinden ilerliyorduk. E, yine bunlara devam edeceğiz tabii ki de. E, bunun yanı sıra bir de e, iki bin yirmi beş yılı içerisinde yapılan mevzuat değişiklikleri üzerinden bir örnek soru çözüm videosu hazırlamak istedim. E, bu da tabii ki önemli. K P S S sınavlarında, kurum sınavlarında yapılan güncel mevzuat değişiklikleri her zaman önem arz ediyor. E, o yüzden bununla alakalı da bir e, içerik üretmeyi faydalı buldum. E, şimdi ben bu videoyu iki Ağustos tarihine çekiyorum. Muhtemelen bugün aynı gün e, yayına da girecek bu. E, montajını yetiştirebilirsek. Bu yüzden e, şöyle bir durum var. bir Ocak iki bin yirmi beş otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş arasında resmi gazeteyi taradım gün gün e, ve burada yapılan önemli mevzuat değişikliklerinden e, yedi tane örnek soru e, ürettim. E, daha çok da olabilir tabii ki ama burada sadece bu mevzuat değişikliklerine dikkat çekmek için bu örnek soru videolarını e, hazırlamış bulunuyorum. Ayrıca bir de şöyle bir e, özelliğimiz de olacak. Ee, sadece bu videoyu e, herkesin erişimine açık hale getireceğiz. E, çünkü bu soru çözüm videolarına başladığımızdan beri e, ve bundan sonraki videolarda da bunları üyelerin erişimine açık halde e, sunacağız. Herkese açık olmayacak. E, ama en azından bu videoyu e, herkese açık hale getirerek e, en azından bu içeriklerde ne tarz bir e, metot izleniyor, e, içeriklerin genel yapısı nasıl, bunlar hakkında da fikir vermesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. E, dediğim gibi sadece bu örnek soru çözüm videomuz herkesin erişimine açık olacak, örnek olması anlamında. E, bunun dışındaki videolarımız yine e, üyelerin erişimine açık olacak. Evet, vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. E, tabii sorulara geçmeden önce üyelerimizi şu şekilde yapıyoruz. Şimdi bunu e, daha fazla kişi izleyeceği için, hani üyemiz olmayan e, takipçiler de, kullanıcılar da izleyeceği için e, bunu da belirtelim. Üyelerimizde şöyle bir yöntem izliyoruz. E, bu e, soruları ben yansıttığım zaman e, sizlerin durdurmasını istiyorum. E, durdurduktan sonra videoyu bir e, sorunun çözümünü kendiniz e, yaptıktan sonra bunun cevabını bir yere not almanızı, e, daha sonra cevabı geldiğinde doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız bunu kontrol etmenizi istiyorum. Ve e, video sonunda da e, kaç soruda kaç doğru, kaç yanlış yaptınız, e, bunu tespit etmek ve yanlışları üzerinden geçebilmek için e, bu oldukça önemli bir e, yöntem oluyor. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Siber Güvenlik Başkanlığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Devlet tüzel kişiliğine sahiptir. B. Cumhurbaşkanlığına bağlıdır. C. Özel bütçelidir. D. Yurt dışında başkanın teklifi üzerine Cumhurbaşkanı kararıyla temsilcilik kurulabilir.
Cevabımız A şıkkı olacak. Siber Güvenlik Başkanlığı sekiz Ocak iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetede yayınlanan bin yüz yetmiş yedi nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle e, kuruldu. E, bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin üçüncü maddesine baktığımız zaman da Siber Güvenlik Başkanlığı ile alakalı şöyle bir tanımlama var. Kuruluşu içeren bir e, madde bu. Bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve ilgili diğer mevzuatla verilen görev ve yetkilerini yerine getirmek üzere Cumhurbaşkanlığına bağlı, kamu tüzel kişiliğine haiz, özel bütçeli, merkezi Ankara'da bulunan Siber Güvenlik Başkanlığı kurulmuştur diyor. Beşinci maddeye baktığımız zaman da yurt içinde başkan tarafından, yurt dışında başkanın teklifi üzerine Cumhurbaşkanı kararıyla temsilcilik kurulabilir diyor. Dolayısıyla e, yeni kurulan bir kurum olarak Siber Güvenlik Başkanlığı'nın temel özellikleri nelermiş? Cumhurbaşkanlığına bağlı. E, kamu tüzel kişiliği var. Şıklarda devlet tüzel kişiliği dediği için bu yanlış cevap. E, özel bütçeli bir kurum. Merkezi Ankara'da ve yurt içi ve yurt dışında e, temsilcilikler kurulabiliyor. Yurt içinde başkan tarafından, yurt dışında da başkanın teklifi üzerine Cumhurbaşkanı kararıyla temsilcilik kurulabiliyor. Hani burada e, Siber Güvenlik Başkanlığı'na dikkat çekmek istedik. E, tabii farklı bir soru da gelebilir. E, Siber Güvenlik Başkanlığı'nı e, aklımıza not etmekte fayda var. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi iki bin yirmi beş yılında yapılan değişiklikle üç nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin ekli iki sayılı cetvelinde yer alan kadro, pozisyon ve görevler listesinden çıkarılmıştır? iki bin yirmi beş yılında yapılan bir değişiklikte bu listeden çıkarılan e, kadro, pozisyon ve görevler var. E, bunlar da bizim için önemli. E, şıklarda da bunlardan bir tanesini soruyor bize. A şıkkı Vergi Denetim Kurulu Başkan Yardımcıları. B şıkkı Kamu İktisadi Teşebbüsleri Yönetim Kurulu üyeleri. C. Daimi Temsilci Yardımcıları. D. Bakanlıklardaki kurul üyeleri. Cevabımız daimi temsilci yardımcıları olacak. on bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde e, tarihli resmi gazetede yayınlanmış olan yüz yetmiş sekiz nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile e, soruda ifade edilen üç nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin ek iki sayılı cetvelinde bir değişiklik yapıldı. E, bu bağlamda Cumhurbaşkanlığına ve bakanlıklara bağlı ve ilgili kuruluşların birinci hukuk müşavirleri, burada kamu iktisadi teşebbüsleri hariç tutuluyordu. Bu kısım kaldırıldı. Artık kamu iktisadi teşebbüslerindeki birinci hukuk müşavirleri de bu kapsamda. Ee, bunun yanında aynı cetvelde yer alan daimi temsilci yardımcıları, Cumhurbaşkanlığı ile bakanlık ve bağlı, ilgili, ilişkili kuruluşların yurt dışı sürekli görevlerine atanacaklar e, satırının yürürlükten kaldırıldığını görüyoruz. Dolayısıyla e, burada yer aldığı için daimi temsilci yardımcıları e, burada cevabımız bu olacak.
Üçüncü sorumuz yine iki bin yirmi beş yılında e, önem kazandı. Türkiye Adalet Akademisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. E, Adalet Bakanlığı'nın bağlı kuruluşudur. Bilimsel, idari ve mali özelliği vardır. Kamu tüzel kişiliğine haizdir. Özel bütçelidir. Cevabımız Adalet Bakanlığı'nın bağlı kuruluşudur olacak. E, Türkiye Adalet Akademisi de yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetede yayınlanan yedi bin beş yüz kırk sayılı kanunla kuruldu. Ee, kanunun üçüncü maddesine baktığımız zaman Türkiye Adalet Akademisi ile alakalı özellikleri bize veriyor. Ee, bu bağlamda şöyle bir ifade var. Bu kanunda belirlenen görevleri yerine getirmek üzere kamu tüzel kişiliğine haiz, bilimsel, idari ve mali özelliği olan, özel bütçeli, bakanlıkla ilgili ve merkezi Ankara'da bulunan Türkiye Adalet Akademisi kurulmuştur diyor. Yanlış olan A şıkkında Adalet Bakanlığı'nın bağlı kuruluşudur diyordu. Ama biz yedi bin beş yüz kırk sayılı kanuna baktığımız zaman bakanlığın ilgili kuruluşu olarak bunun düzenlendiğini görmekteyiz. Dolayısıyla bağlı değil, ilgili kuruluş olacak. Yine Adalet Akademisi ile alakalı Türkiye Adalet Akademisi Başkanı'nın görev süresi kaç yıldır? bir, iki, üç ve dört yıl şeklinde şıklarımız var. Cevabımız dört olacak. Yine yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetede yayınlanan yüz yetmiş dokuz sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ile üç nolu Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin ekli bir ve üç sayılı cetvellerin Anayasa Mahkemesi'nce iptal edilen Anayasa Adalet Akademisi Başkanı ifadesinin geri getirildiğini görüyoruz. Bu bağlamda da bu ekli üç sayılı cetvelde bu listede yer alan görev, pozisyon ve ünvanların görev sürelerine yer verildiğini görmekteyiz. Buna göre de Türkiye Adalet Akademisi Başkanı'nın görev süresi dört yıl olarak düzenlenmiş durumda. Aşağıdaki kadro, pozisyon ve görevlerden hangilerine Cumhurbaşkanı kararıyla atama yapılabilir? A. Ekli bir ve iki sayılı cetvellerde yer alan kadro, pozisyon ve görevler. B. Vali yardımcısı. C. Kaymakam. D. Hepsi. D. Hepsi olacak. Ee, bu yani dikkat çekmek istediğimiz bir konu olduğu için soruyu böyle kurguladık. altı Mart iki bin yirmi beş tarihinde yürürlüğe giren yüz seksen sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde bir değişiklik yapıldığını görüyoruz. Daha önce vali yardımcıları ve kaymakamlar Cumhurbaşkanı kararıyla atanmıyordu. Ama yapılan düzenlemeyle ikinci maddenin ilgili hükmünün şu şekilde değiştirildiğini görüyoruz. Bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesine ekli bir ve iki sayılı cetvellerde yer alan kadro, pozisyon ve görevler ile vali yardımcısı ve kaymakam kadrolarına e, Cumhurbaşkanı kararıyla atama yapılır. Önceki hali nasıldı bunun? Bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesine ekli bir ve iki sayılı cetvellerde yer alan kadro, pozisyon ve görevlere Cumhurbaşkanı kararıyla atama yapılır şeklindeydi. Buraya vali yardımcısı ve kaymakamın da e, geldiğini görüyoruz. Bu da yine önemli değişikliklerden bir tanesi. Yine yapılan önemli değişikliklerden bir tanesi politika kurullarıyla alakalı. Bunları tekrar gözden geçirmenizde fayda var. Buna dikkat çekmek için hazırladığımız bir soru. Aşağıdakilerden hangisi bir nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde yer alan Cumhurbaşkanlığı politika kurullarından biridir? Sosyal Politikalar Kurulu, Sağlık ve Gıda Politikaları Kurulu, Yerel Yönetim Politikaları Kurulu, Tarım ve Gıda Politikaları Kurulu. Cevabımız Tarım ve Gıda Politikaları Kurulu olacak. Bu yeni kuruldu politika kurulu ve bunun yanı sıra üç e, politika kurulunun da adı değişti. E, yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş e, tarihli resmi gazetede yayınlanan yüz seksen üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle e, burada politika kurulları güncellendi. E, daha önce Sağlık ve Gıda Politikaları Kurulu vardı. Bunun adı Sağlık Politikaları Kurulu oldu. Sosyal Politikalar Kurulu vardı. Sosyal ve Gençlik Politikaları Kurulu oldu. Yerel Yönetim Politikaları Kurulu vardı. Bunun adı da Yerel Yönetim ve Afet Politikaları Kurulu oldu. Bu nokta oldukça önemli bakın. Ee, buradan ben e, K P S S olur, başka bir kurum sınavı olur. E, bir soru mutlaka bekliyorum. E, bunların yanı sıra işte bu isim değişikliklerinin yanında Tarım ve Gıda Politikaları Kurulu adında yeni bir politika kurulu oluşturulduğunu da görüyoruz. Aslında A, B ve C şıklarında yer alan ifadeler e, bu güncellemeden önce hali hazırdaki mevcut politika kurullarıydı. Ama isimler değişti. Yeni bir politika kurulu geldi. Dolayısıyla güncel halinde A, B ve C şıkları yanlış ifadeler olmuş oluyor. Ve bu video için son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanlığına bağlı ofislerden biridir? Bu da yine önemli değişikliklerden birisi. E, Yatırım ve Finans Ofisi, Dijital Dönüşüm Ofisi, İnsan Kaynakları Ofisi ve Finans Ofisi şıklarımız. Cevabımız Yatırım ve Finans Ofisi olacak. Şimdi daha önce, yani bu e, güncellemeden önce bir nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesine baktığımızda Dijital Dönüşüm Ofisi'ni, Finans Ofisi'ni, İnsan Kaynakları Ofisi'ni ve Yatırım Ofisi'ni görüyorduk. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş tarihli resmi gazetede yayınlanan yüz seksen üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu ofislerin kaldırıldığını görüyoruz. Cumhurbaşkanlığı kararnamesinden de e, ilga edildiğini görüyoruz. Artık orada sadece Yatırım ve Finans Ofisi'nden bahsediliyor. Dolayısıyla diğer ofislerin kaldırıldığını görüyoruz. Evet, e, ana hatlarıyla tabii çok daha fazla mevzuat değişikliği var ama biz kanun ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine odaklandık. E, bu noktalar oldukça önemli.
E, ve bu e, aslında bir nevi bir tanıtım e, içeriği olarak da düşünülebilir. E, kanalımızı takip eden ancak üyemiz olmayan kullanıcılar bu örnek soru çözüm videolarında neler yapıyoruz, ne tip sorular, e, nasıl bir yöntem izliyoruz, e, bunları merak ediyorlar. E, bununla alakalı fikir vermesi açısından da faydalı olacaktır. E, tekraren söyleyeyim, e, videonun başında ifade etmiştim. E, sadece bu videomuz herkesin erişimine açık olacak. E, bunun dışındaki mevzuat soru çözüm videolarımız e, yine sadece üyelerin erişimine açık olacak. Ayrıca bunun yanı sıra e, yakın zamanda konu anlatımlı ders videolarına da başlayacağız ve her bir ders videosundan sonra e, yine bu formatta e, benim sunumum ve anlatımımla e, soru cevap e, videoları yapacağız. Örnek soru çözümleri yapacağız. E, çok daha fazla soru tipi göreceğiz. Yani özellikle e, şu anda biz iki bin yirmi beş yılı K P S S için biraz e, son düzlükte e, içerik üretmeye başladık ama esasen iki bin yirmi altı K P S S'ye hazırlanacak olan öğrenciler için e, ya da adaylar için e, bu içerikler oldukça faydalı olacaktır. E, izlediğiniz, vakit ayırdığınız için teşekkürler. E, yorumlarda düşüncelerinizi, e, fikirlerinizi belirtebilirsiniz. E, katıl üyesi olan e, öğrencilerimiz, takipçilerimiz yine e, yorum kısmından herhangi bir mevzuatla alakalı soru çözüm e, videoları isterlerse bunları belirtebilirler. E, bu mevzuatı inceleyip e, buradan da soru içerikleri hazırlarız. E, özellikle işte e, biz siyaset bilimi ve kamu yönetimi alanındaki temel mevzuatı süzdük. Bunlarla alakalı içerikleri üretmeye başladık ama e, özel bir ihtisas gerektiren bir kurumda görevde yükselme sınavına girecek bir e, takipçimiz olabilir. E, onun için özel bir mevzuattan e, sorumlu olabilir. E, dolayısıyla bunun için de e, örnek soru tipleri üretmek e, faydalı olabilir. E, kanalımıza katıl e, yöntemiyle özel üyelik e, statüsüyle e, dahil olmuş olanlar yorum kısmından bize bunları bildirebilirler e, ve biz de bunlara dönük e, içerikler hazırlarız E, ve bu şekilde e, faydalı olacağını düşünüyoruz bu yöntemin. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.